Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight üçte yepyeni bir etkinlik gelmiş sanırsam. Yorumlarda gördüm ben de. Bunu hemen bir bakayım dedim. Oyuna girer girmez Ironclad geri döndü diyor. Bu arada kanalımıza yeniyseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Ve yanında yeni ödüller getirdi. Bu sefer Ataların Arenası etkinliği, efsanevi Kuzey'in Prensi setini ve avantajlarını özel hareketlerini yükseltmek için para birimleri kazanmanı sağlıyor demiş. İyi şanslar dövüşçüler demiş. Şimdi bu nereye geldi? Baskınlara bir bakalım mı? Baskınlara gelmemiş gördüğünüz gibi. Sonrasında e, kardeş oyun benim sinirimi bozma. İkiye bir karşıma şöyle şey çıkarma. Şimdi tehlikeli gösteriye geldiğim zaman hemen burada Ataların Arenası iki tane var. Hemen Ironclad karşılaşıyor. Hey sen! Evet sen! Hadi gidelim. Başka bir yerde işimiz var. Yolda anlatırım dedi. Yakınlarda yaşıyorum. Bazen göğüs zırhları, bıçakları falan topluyorum. Anlarsın ya, hepsini saydım. Yani elini koluna sahip çık. Yani hırsızlık yapma diyorsun. Zırhlar bugün huysuz görünüyor. Yani normalden daha huysuzlar. Onları görüyorsun değil mi? Lütfen gördüğünü söyle. Lan zırhlar konuşuyor mu Ironclad? Kafayı mı yedin? Tamam, sondakini ben alıyorum. Sen istediğini al. Hadi bakalım, soldaki benim dedi. O zaman soldakini sen mi aldın? Ha, soldakine girmemiz için bilet lazımmış. Tamam, sen soldakini al, ben sağdan gideceğim o zaman. Sağdan gitmeden önce bir şöyle bir bakalım. Rakibin kalıcı olarak gölge formunda, eşya gücü ve nadili dövüşün zorluğunu etkilemez. Tam anlamadım ama neyse. Şuraya bir bakalım. Burada yeni bir şey var mı? Şöyle bakıyoruz ki hiçbir şey yok. Burada bir şey var mı? Bir yere bir tıklayacağım da bir yerden çıkınca ikiye bir karşıma bir şey çıkmasa. Tehlikeli maraton var. Karlı maraton var. Kristal maratonu. Yeni bir maraton. Ha, Ataların maratonu buradaymış. Ve burada ataların arasında dövüşü kazanmak yirmi puan. Kjeld kasırgasını yenmek yüz otuz puan. Çekirge ve güzler kullanarak bir düello kazan diyor. yedi puan. Diğer stille bir düello kazanmak beş puan. Çekici anladım da güzleri anlamadığım için buraya o zaman puan toplayacağız. En sonunda bize ne veriyor? Ee, ekipman e, seti içeriyormuş. Kuzey'in setini içeriyormuş. Sven'in setini veriyor mu bir yerde? Veriyorsa çok güzel ee, diyecektim kardeş. Çok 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 yüz on dört. Ay, YouTube'dan havadan alamıyoruz be. Neyse. Şöyle aşağı doğru inelim. Umarım etkinlik sonundaki tam sette verir diye düşünüyorum. Ondan dolayı acele etmeye gerek yok. Kuzey'in yani ataların etkinliğini yapmaya devam edelim. Yani onu oynayalım diye düşünüyorum. Bizim çekiçleri bulmamız lazım. Ya güz ya çekiç. Bu çekiç nerede? Evet, çekiçleri buldum gördüğünüz gibi. O zaman hiç araştırmaya gerek yok. Şu seti kuşanalım. Şimdi geçen yorumlarda bir şey demiştiniz de ben onları unuttum ki yani. Şimdi bir girelim buraya. Bir şey kuşanmamı istemiştiniz. Bunlar zaten aynı kuşanılık. Bunların seviyelerini de yükseltsek olur aslında da. Bayağı varmış. Şu maviden yükseltelim. Yükselt mavi. E, açık maviden bayağı olduğu için yükseltme gereği duydum. Galiba yükselt yükselt gidiyor yani. Nereye kadar gidecekse. Yani yükseltilmiş oldu. Bunlarda takılacak bir şey var mı?
Yani yüz on beşe kadar yükseltmişiz. Bir tane daha olsa yükseltebiliyormuşum bunu. Tufan var burada bir de. Fındık kıranı kullanıyorum ben. Kristal Maraton'dan ilerleme var. Hemen ödülümüzü alalım o zaman. Oha, Kristal Maraton'u direkt toplam doldurmuşuz. Demin sarı bir şey arıyordum değil mi? Ben, bana sarı kaç tane verdin? kırk tane verdin. Güzel. Şunu bir tık daha yükseltelim. Fazla yükseltmeyelim. Şu anlık kalsın. Kaç oldu? Şu an yüz yirmi oldu. yüz yirmi yeterlidir umarım. Hadi bakalım. Tehlikeli gösterinin oradan ben sağ sen sol dediği hesap bir girelim bakalım. Gölge ustası, efsanevi dövüşçü. Udvar. Udvar tam fena vuruyordu. Oha. Ama mükemmeli alıyordum ki. Geliyor mu? Aa, geliyordu ama mükemmel geliyordu. Bu haksızlık. Kıl payı mükemmel kaçırdık. O an orada bana vuracağını sanmıştım. Vuramamıştı ki sonradan vurdu. Bu arada oyun şu an iyi galiba. Etkinlik yeni geldiği zaman kasıyor nedense. Bu etkinlik zaten yani e, öbür etkinlik zaten gelmişti dostum. Aha ya. Ben at kullanıyordum. Nasıl oluyor? Tekmeler çok değişik vuruyormuş bu. Ben beklediğim tekmeler bu değildi. Ben çekişlere at... E, hatayı gördünüz değil mi? Udvar'ı yeniyoruz. Tek seferde rahat bir şekilde yendik de bakalım Udvar yenince ne olacak? Bir tane bilet verdi. Reklam izleyerek de bir şeyler verebilir ama şu anda gerek duymuyorum. Vay canına, orman atalarını yendin. Kuzeyler seni izliyordu. Ironclad yaptıklarını takdir ediyorlar. La, bu konuşuyor, geldiğin yere git. Pis sırt diyor. Sığınağını ataların arenasına inşa etmişsin. Kuzeyliler bu topraklardan uzun zaman önce ayrılmaya zorlandı. Dövüşler olmadan ataları daha da kızgın olacak. Prenslerin büyük atasını alt edebilir misin? İddiaya varım. Başarabilirsen Kuzeyli Prens seni ödüllendirir. Tehlikeli gösteri bildiğiniz üzere sürekli gelen bir etkinlik. Niye etkinlik geldiği zaman kasıyor bilmiyorum. Geçen e, kasmıştı çünkü. E, sağ tarafta dört saatte bir oynanacak anladığım kadarıyla. Sol tarafa giriş yapabiliyoruz. Sağ tarafın ödülleri e, sadece bilet veriyor. Sola girmemiz için dört saatte bir bilete buraya alıp gireceğiz anladığım kadarıyla. Gölge Üstadı ve efsanevi dövüşçü. Bu asil ata ile kim dövüşecek? Sen mi ben mi? Hadi yazı tura atalım. Bozuk paran var mı? Ben yazı diyorum. Kahretsin peki. Şanslısın ama para bende kalacak. Bir mazur yoksa hadi git onu patakla. Ya bir tane bir altın paramız vardı. Onu da ayrı çöktü. Gördünüz değil mi? Güzel espriymiş. Kıj, kıj kasırgasıymış. Kjeld ya da nasıl okunuyorsa. Kjeld. Tamam. Fazla zorlamaya gerek yok. Adam benim ağzıma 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 vuruyor. O sersemlettik.
Bak. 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 Yiğide bak. Cesarete bak. Cesarete bak. Bak şimdi. Şunu aldın mı? Bak. Tamam çekişler. Ha bize vuramıyordu gölge formunda. Şeydeki gibi. E, Sergey'in özel seti olduğu için arenadaki gibi gölge formunda biliyorsunuz bir yürüyüşü var. Enteresan bir e, insanı sinir bozucu, işlemiyor darbeler. Bak ben de gölge formunda gelseydim senin var ya, anladınız siz. Ağzına işte S ile başlıyor. Küfür değil ha. Şimdi bu da hep yerden atıyor. Benim aklım karışıyor. Bak gölge formuna geçiyorum. Geçtim. Bak geçerken bir de şey attım sana. Yani aslında bekleyecektim. Biraz gölge formunda bana ne kadar şey yapabiliyor diye. Ben de patküt patküt e, vurdum gölge özelliklerine. Şimdi biraz bacak kullanan, bunun gölge özelliğini kasma şeyini taksaydık aslında iyi olabilir de. Galiba bacaklar yok soğan savunmada. Gölge kasma için uygun değil bacaklar. Biz darbe mi? Oha! Na, nasıl bir anda fullendi anlamadım. O bize vurdukça doluyor da bir anda hızlandı yani. Onun nasıl olduğunu anlamadım. Hadi ben silahlarımız düştü, bu kötü oldu. Bana biraz hasar verememesi lazım. Aynen. Hasar veremiyor. Ee, biz bununla biraz dalga geçtiğimiz için bu biraz bizi zorlayacak şu an. Silahlarımız düştü çünkü. Ya ben onu ben yapmam lazım. Thor'un çekici hareketini ben yapmam lazım. Çünkü Thor da öyle havada dövüyordu. Hadi be. Bir sefer gittik ya. Bir sefer gittik. Yapacak bir şey yok. Silahlarımız düştü. Ben de normal şartlarda zaten gitmiyor canı. Normal şartlarda sıkıntıydı. Hadi bakalım kasırgaya kapılalım bakalım. Güzel. Şu anda var ya. Şunu yapabiliyor muyuz? Bir saniye yapamadım. Ya şeyin, Sergey'in özelliğini yapsa çok güzel oldu. Hani Sergey alttan kal vuruyor çeneye de bir, bir tane sırtından vurup bir tane yere yapıştırıyor ya. O çok güzeldi.
O hareketler yani buradan biraz değişiklik olsun diye. Bak. Bak. Hadi. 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 Canımı yakabileceğimi mi sanıyorsun? Ha hadi. O zaman bir dakika, çekicimin tadına bak diyecektim. Bir şey diyeceğim. Bu kadar dalga geç, yeter. <laughs> Yoksa bizi indirecek kasırga. Güzel, bunu da yendik. Ee, bu kadar mıydı? Başka bir şey yok sanırsam. Her birinden verdi, san-, verdi yani. Çok az verdin yani. Orman prensine bir görü verildi. Onun ünlü büyük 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 babasını alt edebileceğini biliyordu. Onunla bir gün tanışacağını da söyledi bana. Ayrıca ondan sana bir mesajım da var. Ironclad seyahatlerinden yorulduğunda ormanlar yeni yuvan olabilirmiş. Böyle söyledi. Bunu hatırlıyorum. Şimdi kaybol buradan. Başımı ağrıtıyorsun. Sana gelince kardeşim, sana saygı duyuyorum. Teşekkürler. İstediğin kadar burada kalabilirsin. Ama abartma. Misafirliğin kısmı makbuldür demek istiyor bize. Buraya girebilmemiz için tekrar tekrar girebiliyoruz. Onun için de e, bilete ihtiyacımız var. O neydi adı? Kupa parası mı bir şeydir. Şöyle bir dokunalım. Etkinlik boss'u dövüşüne girmek için kupa parası kullan diyor. Niye kupa parası? Yani altın bir şey diyebilirdiniz. Şuraya bir girelim. Burada ne oldu? Burada bir ilerleme oldu. Biz oraya girdiğimiz için, bir de bu setle yendiğimiz için yedi puan oradan aldık sanırsam. E, Kreji yendi yüz otuz, bir de oradan aldık. İki dövüş yaparak yüz yetmiş aldık. dört saatte bir bu yapılabilir. Aslında biletleri yok, birleştirsem, biriktirsem mi diyecektim de. dört saatte bir de bu. dört günde acaba tamamlanabilir mi bilmiyorum. dört saatte bir. Yoksa gidip e, kupa parası mı şey yapmak gerekiyor? Birden paketlerden çıkıyor mu acaba? E, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım kısa bir video olmamıştır. Başka neler vardı aklımda? Şuraya baskınlara bir girelim. Baskınlarda yeni bir şey yok. Aslında dördüncü ve beşinci seviyede açsam güzel olacak. Ödüller daha çok versin diye. Neyse, yavaştan bir videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.